Arkadaşlar burası Karacalar Köyü. Teyzemin evinin olduğu yer. İşte bizim çocukluklarımız da buralarda geçti. Yukarılara doğru hep ceviz ağaçlarıydı da o kadar kalmamış. Buradan da bir koca dere deriz. Yağmur yağdı mı buradan bir sel akar gider. Köyü de sel götürür aynı zamanda. Tabii önlem alındı herhalde artık. Bilmiyorum o kadarını da. Amanos Dağları'nın başlangıç yeri. Böyle oluyor değil mi Ahmet?
Evet.
He. Amanos Dağları buradan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? İslahiye, Kilis. Herhalde.
İslahiye, Kilis, Nurdağ.
He, o taraflara kadar gidiyor. Tabii uzunlamasına da İskenderun, Antep. Buralarda hep murt dalları işte. Yani yaban Mersini diyelim. Yaban Mersini. Hasan abi, Hasan Kılıçkaya. Özellikle seni buralara bekliyoruz.